Evet, Kosova'nın Mazgit beldesinde Türklük ve Müslümanlığın en önemli simgelerinden bir tanesinde Murat Hüdavendigar'ın türbesindeyiz sizin de belirttiğiniz gibi. Murat Hüdavendigar Osmanlı Devleti için hiç şüphesiz en önemli hükümdarlardan bir tanesiydi. Balkanların Osmanlı'ya açılmasını sağladığı Edirne'yi başkent yaptı, Yeniçeri Ocağı'nı kurdu ve Kosova Meydan Muharebesi'ni kazanarak adını şanlı harflerle yazdırdı tarihe, ancak o zafer onun da sonu oldu. Şu anda biz de Murat Hüdavendigar'ın türbesindeyiz ve yanımızda müze sorumlusu Muammer Hasani var. Efendim öncelikle o tarihe dönmek gerekirse Murat Hüdavendigar'ın şehit edilişini dinleyelim sizden.
Evet, ilk önce Kosova'da Sultan Murat Türbesi'ne hoş geldiniz efendim. Ve dediğiniz gibi şimdi Sultan 1. Murat 1. Kosova Savaşı'nda şehit oluyor 1389 yılında, daha doğrusu 10 Ağustos'ta. Şimdi Sultan 1. Murat burada, şimdi çok kısa olacağım. 10 Ağustos, 8 Ağustos'ta 60 bin kişilik bir kuvvetle geliyor. Karşı taraf ise Balkan ordusu ise yani 75 bin, 80 bin bir güce sahipti. Böyle bu da çok önemli. 1. Kosova Savaşı sadece 8 saat sürüyor. Şiddetli ve sadece 8 saat sürüyor. 8 saat sonrasında Osmanlı bu savaşı kazanıyor ama sonunda da kendisi de şehit oluyor. Ve bu da çok önemli efendim. Osmanlı tarihinde tek şehit düşen padişah oluyor. Nasıl şehit oluyor? Milošević tarafından. Yine burada bir Sırp askeri tarafından efendim.
Sırp asker.
Şimdi burada birkaç çok rivayetler var. Osmanlı versiyonuna göre Sultan 1. Murat savaşlarına gezerken Milošević kendisi bir Sırp askeri savaşlarında bir ölü numarası yapıyor. Ve de sultanla yaklaşırken ansızın hançeri saplıyor efendim. Balkan versiyonuna göre, ya daha doğrusu Sırp versiyonuna göre yine Milošević var ama senaryo biraz değişiyor. Şimdi kendisi bir Sırp prensi oluyor ve de mağlubiyetini kabul etmek için diyor ben sultanın elini öpmek isterim çadırında. Ve yine tam elini öpmek isterken kalkıp sultanı hançerle. Ama yine sonuç aynı. Gördüğünüz gibi iki versiyonda Milošević var ve de hançerlemek var efendim.
Sultan Murat'ın iç organları aslında sadece burada, naaşının Bursa'da olduğunu biliyoruz. Bunun sebebi nedir?
Çok doğru efendim. Dediğiniz gibi iç organı burada bulunmaktadır. Asıl naaşı, cesedi Bursa'da. Niye? Çok pratik bir neden için. Bilirsiniz insan öldükten sonra iç organlar çok çabuk şişer ve çürür. Yani dolayısıyla cesedi de bozar. Şimdi cesedi korumak için iç organları burada defnediyorlar. Cesedini tahnit edilerek mumya şeklinde bir şey. Zaten bunu böyle düşünmek gerekiyor. Yani o koşullarda at üstünde bir ölü cesedle böyle bir sıcakta yani Bursa değil Prizren'e bile gitmek efendim imkansız.
Evet, burası Türklük ve Müslümanlığın da çok önemli simgelerinden biri dedik. Ramazan ayında da oldukça yoğun bir ziyaret akınına uğruyor. Bugün tatil olduğu için şu anda bir yoğunluktan söz etmek mümkün değil Banuel, ama normalde Türklük ve Müslümanlığın en önemli simgelerinden burası ve yıllara da meydan okuyan bir tarihle bir bakımla da ayakta durmaya devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da desteğiyle elbette.